Evet, 4 arkadaş öğretmenin kendi defterine yazdığı sayılarla ilgili tahminde bulunacaktır. Bu sayılarla ilgili 4 arkadaş 63, 34, 52 ve 23 sayılarını tahmin olarak ifade etmiştir. Bunların da hatalı olarak öğretmen 25, 14, 4 ve 15 hatalı olarak ifade etmiştir. Baktığımız zaman diyelim ki doğru yazdığı numara hangisidir? Öğretmenin doğru yazdığı numara 48 olsa, cevaplardan hareketle başlıyoruz. 48 doğru cevap olsa öğrencinin biri 63 ile hareket 63 yazdığına göre 63 eksi 48'den 13'ten 8 çıkart 5, 5'ten 4 çıkar 1. 15 hatalı bulmuştur. Peki 34 yazdığı zaman 48'den 34 hatalı olması için 48'den 34'ü çıkarttığımız zaman 14 hata yapmıştır. Evet, 14 de cevaplarda var. 52 yazmışsa 52'den 48'i çıkartırsak 4 kalacaktır. Hata payı 4'tür. 4 de var. 23 yazdıysa 48'den 23'ü çıkartırsak 8'den 3 çıktı 5. 4'ten 2 çıktı 2. 25 hatalı, 25 hata payı vardır. Doğal olarak 48 doğru cevaptır. Normal yazması gereken sayı 48'dir. Tahmin edilmesi gereken sayı 48'dir. Ama 63, 34, 52 ve 23 yazarak 25, 14, 4 ve 15 hatalı olarak bulunmuştur. Cevap D şıkkıdır.